otuz gün boyunca Brawl Stars oynuyorum Part bir. Bakalım nasıl oldu. Herkes bu oyunu çok beğendi ama ben hiç bilmiyorum ya. İlk oyunum. Hadi başlayalım. Kaç oyuncu? iki, dört, altı, on oyuncu. Hadi başlayalım. Hop, nereye ateş ediyor? Nereye gidelim? Nereye gidelim? İnternet gitti. İnternet yavaşlıyor. Niye acaba? Evet, ona saldıralım. Git git git. Gitmiyor. Evet, git git git. Ana nereye girdi? Saklandı mı o? Bir anda çıkmaz inşallah dedim, çıktı. Öldürdüm mü? Bence öldürdüm ya. Hadi hadi, ölüyorum ölüyorum. Niye ben öldüm? Yani niye ben öldüm şimdi? Sıra altın. En azından iki kupa aldık, o da iyi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.